Hepinize merhaba, ben Demir, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi GTA 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bu Dwayne mi ne, adamın adını unuttum la, onun bir aldatan manitası vardı. Onu aldattığı kişiyi vurmuştuk, manitasıyı affetmiştik. Bakalım Nico Castle Gardens'taki iskelenin sonunda buluşalım. Kim la bu? Mesajlar bilinmiyor. Bu ne oğlum? Ya abi git la. Bağıra bağıra konuşuyor. Heh, bir polis eksikti zaten. Dur bir dakika. Castle Gardens nere la? İskelenin sonu. Ve sağ üstte yazıyor, oradan bakıyorum ama. Burası mı? Aha. Gizli numara. Dur şurayı işaretleyelim bakalım. Bu ne la böyle? Bilinmeyen bir mesaj aldık, hayırdır? Ölüme gidiyoruz gibi hissediyorum şu anda. Oğlum canımız yok, zırhımız yok. Böyle bilinmeyen yere boş gidilmez arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Silahçı yok mu la? İşareti kaldıracağım. Silahçı. Ha, yol üstünde var. Şuradan gideriz ama önce bir yemek yiyelim. Önce bakın şöyle yapalım. Buradan gidelim, yemeğimizi yiyelim, sonra silahçıya gidip zırh mırh alalım, sonra buluşmaya gidelim. Çünkü bilinmeyen yere gidiyoruz. Hani öyle hayırdır yani. Boş boş gidecek değiliz. İnme la arabadan. Vururum ben inersem çünkü. Bir köprüden geçelim. Yalnız keşke adamı vurmasaydım ha. Bağıra bağıra konuşuyor diye vurdum. Adamı susturduk eyvallah da. Peşimizde polis var. Bu herhalde bambaşka bir köprü mü? Ha, daha önce geçmiştik sanki bir kere buradan. Düz gitsek başka şehir, biz yan dönüyoruz. La yürüyün la yolda. Duruyorsunuz Allah Allah. Oğlum suya bakın ha, ne kadar durgun, çok güzel duruyor. Ne biçim şerit değiştiriyorsun ya? Aa, taksici mal mısın la sen? Abi bir yol versenize. Bu arada bu Steve'in arabasıydı, Comet. Adamdan izinsiz almıştık. Bu Bruce'u bize hediye etmişti adama sormadan. Bu arabayı umarım kaybetmeyiz. Gerçi böyle olursa kaydedeceğiz. Baksanıza şuna. Şu polisten de dümdüz yolunda kaçırırız. Araba hızlı gidiyor. Bak şu herif ne güzel sinyal veriyor. Yalnız görseydim oradan dönmezdim. Çünkü polisler dibimizdeymiş. Şuradan bir dönelim bakalım. İleride bir tane daha polis var ama onlar yolun paralelinde olduğu için sıkıntı çıkaracaklarını zannetmiyorum. Ben onun için buradan dümdüz gideceğim. Oo, kötü kaza. Adamı gördüm ama işte. Oo, ileride de polis varmış zaten. Adamı görüp ooo demek hiçbir işe yaramıyor. Buradan döneriz. Güzel. İleride köprü vardır diye düşündüm de yokmuş. Oha, yola bak la, bulvar yapmışlar.
Araba yürü la. Vay be arkadaşlar, şu şehre bakın ha. Çok ışıltılı bir şehir. Şurada yemeğimizi yiyelim. Kolay gelsin. Vali hizmeti yok mu la burada? Şu silahı bırakalım da tedirgin etmeyelim insanları, değil mi arkadaşlar? Oğlum burası ne kadar... Ha, çok büyük diyecektim.
Hello, welcome to Clucking Bell.
1 dolar.
How can I help you?
Bana bir tavuk mavuk bir şey ver.
There.
O hamburger. Yiyelim. Heh, canımız fullendi, güzel. Burada 1 dolara canımızı fullüyoruz. GTA San Andreas'ta 10 dolara fullleyemiyoruz canımızı. Elizabeth arıyor, açalım.
Fuck up, Jacob!
Ne oluyor lan?
Jacob! I hear you can understand this Rasta shit. Get over here before I run out of patience and start shooting!
Ya
I don't think I've ever played Peacemaker, but I'll be there in a bit.
hayırdır lan? Rasta dediği bu saç rastası değildir değil mi? Yalnız bayağı bir görev birikti. Oha, bir dakika. Bu da mı Comet? Açalım.
Christ, what the hell?
Bu da Comet. Güzel. Aynısının yenisi. Şimdi ileriden bir silahçıya gideceğiz. Silahçı işaretlesek mi? Yok, daha fazla gerek yok artık. Yakın olduğumuz için. Şöyle haritayı büyütüp falan alttan öyle gideriz. Oğlum bu trafiklere işte büyük şehrin kötü yanları. Bruce'den mesaj geliyor. Oğlum ne oluyor? Niye herkes bana mesaj atıyor? Bir uğra diyor. Zengin kıyafeti al. Yani takım elbisem var 1200 dolarlık. Yeter diye düşünüyorum. Gerçi şimdi nasıl zengin olduğuna bağlı. Ortancı zenginse buna güzel bir Miami'li tişört bir de şort almak lazım. Bu silahçı şu ara sokakta mı ki? Yoksa direkt bura mı la? Gerçi burada tatu matu yazıyor ama.
What are you, some kind of tough guy?
Dur bir bakalım.
Out of the way! Hey man, this is a clean business, no trouble.
Aa, burası. Şimdi bakalım silahlarımızda neyi var? Pistolümüz yeterince var. Pompalımız var. MP5'imiz var. AK'miz var. Sniper'ımız var. Bombamız var. Güzel. Bir tek zırh almaya geldim ben. 500 dolar. Alalım. Enter'mış. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Yerin altında satış yapıyor adam. Her şeyimiz full, artık gizli numaraya gidebiliriz. Şuradan şöyle bir dönelim.
Damn it!
Bakalım nereden gideceğiz. Böyle dümdüz gidelim. Oğlum bu şey olmasın la. Dimitri olmasın. Mikhail Faustin'in yanındaki adam. Muhtemelen o gibi geliyor bana var ya. İskeleye yalnız nereden gideriz ki? Oyunu da oynamadığım için haritayı bilmiyorum. Ama ilk işareti buradan gösteriyordu, şu silik yoldan. Oraya nasıl geçeceğiz? Buradan mı? Onun için buradan gidelim. Buradan atlamamız gerekiyormuş. Orada yol yok. Şurayı da kırarız.
Is everyone okay?
Oğlum çekilin la yoldan. Burada birazdan çatışma çıkacak gibi geliyor bana ama. Oğlum dalgaları çok kötü yapmışlar lan. Sadece yükselip alçalıyor şu dubalar. Neyse. Buluşalım bakalım biz elemanla.
Pardon me.
Bu mu la? Ha, ona biraz para ver diyor. Kötü çalıyorsun, vermeyeceğim. Bakalım kimmiş, neymiş, neciymiş.
Were you followed?
Hey, strange seeing you here, Officer McCreary.
Bunu tanıyor muyuz?
I told you to come here, fucking maggot.
You did? Why?
I know about you.
Know what?
I know enough, boy.
Oh, what do you know, boy?
I know you killed Mikhail Faustin. I know a group of Russians want you dead. I know you ain't no saint, boy.
I don't know what you're talking about, Chief.
You think this is a town that can keep a secret?
I really don't know what you're talking about.
Yeah, you do. You know that a man's gotta do what a man's gotta do. That people ain't perfect, that life is a mess.
Sure, everybody knows that.
So, you look out for me, and I don't look out for you.
<laughs> I think so.
Know what I mean? So there's a guy trying to blackmail me.
Who?
I don't know. Thinks he's getting paid, though. The guy's smart. He arranged to do the exchange by the Humboldt River off Silicon Street. Said to call him from the viewpoint there.
Okay.
Listen, I did what I did. I made a mistake. That don't make me the devil. Now, obviously, I can't go, because then he gets a picture of me giving him money and I'm admitting guilt. I ain't guilty of nothing other than being a man.
To be honest, I don't really care one way or another.
Well, I'm a good man.
No doubt.
Now, call me when you get to the spot.
Nerede pis iş varsa bizi buluyor arkadaş ya.
Araba burada. Francis diye biri rehbere kaydedilmiş. Arabaya benimle bakalım. Rehber Francis. Aramayalım da. Hedefe gideceğiz. Oğlum geldiğimi görüyorsun. Dallamaya bak.
Hey, asshole, you like prison food?
Çekilin işte yoldan.
Pardon me.
Şuradan geçiş var mı? Buradan varmış, güzel. Buradan sağa dönelim. Oğlum araba çok güzel la Comet. Ama en iyisi Turismo tabii ki bu oyunda. Belki daha iyisi vardır. Yeni olduğumuz için her şeyi göremedik. Yeni olduğumuz dediğimde 3 şehir değiştirecek kadar oynadık oyunu ama olsun. Bakalım. İlla ki karşımıza çıkar. Aslında bir araba satın alma olsa böyle sigorta migorta yoldan dandik arabayla uğraşmayız. Ben mod yükleyecektim, bak onu da unuttum ha, görüyorsunuz mu? Böyle yol tutan hızlı bir araba modu olsa ya da bu arabaları güçlendirse öyle bir mod da olabilir. İlla araba eklemeye gerek yok yani oyuna. Çünkü araba modları biliyorsunuz başka şeyleri de değiştiriyor. Doku falan, görüntü. Ona gerek yok. Benim tek istediğim yol tutan hızlı bir araba. Başka bir Comet daha. Bu Comet ne çok varmış la. Oy. Çok temiz geçmedim mi arkadaşlar? Bu şehir güzelmiş ha, tam benlik. Gaza basabildiğimiz kadar basıyoruz. Yalnız bir çarpsak var ya fena uçarız ha. Dur, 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 dur. Oğlum ta ne kadar kaydı la, şu ize bakın. Şerit yaptım resmen. Buradan artık birbirinizi sağlayıp sollayabilirsiniz. Bunlar mı?
The government can't tell me to quit.
Hayırdır? Ha tamam, onlar değilmiş. NPC'ymiş onlar.
I'm in the park. Now what?
All right. This guy told me to bring the money there and call him. That means he's somewhere close and he's got a phone.
Hot dog, hot dog.
I'm gonna text you his number. You've got to call him and keep a lookout for someone answering a phone. He won't be far.
Bayağı istihbaratçı gibi takılacağız yani. Bunlarla mı bakacağız? Beleş değil mi dürbün? Aha mesaj geldi la. Dur. Francis'ten. Şantajcının numarası. Aa bunu ararız da ben bu numarayı unuturum la. Aa tamam. Bakalım kimin telefonu çalacak. Telefon çalma sesi geliyor ama.
Hello? Who's this?
Aa.
A friend. I'm calling about your exchange with McCreary.
Kim konuşuyor la?
Yeah? He better have my paper. I ain't fucking around.
Bu abla değildir diye düşünüyorum.
I'm sure he's got your money. Have you got the stuff he wants?
Yeah, I got it. We're gonna make this shit happen. I don't mess around, you know.
Ha, bu değil.
Push me, and this shit is all over Weasel News.
Konuşamıyoruz o telefonla.
I got them on speed dial.
Alttaki yazıları okuyamıyorum arkadaşlar.
Really?
Önemli bir şey varsa söyleyin.
Yeah, and there's a lawyer called Tom Goldberg who's real interested.
Aa dur. Yok o da değil.
He's hungry for McReary's blood and shit. Yeah.
Good thing Francis is paying then.
Call me when this exchange is going down. I don't like all the talking. Yeah.
Nerede la? Ben bulamadım. Hot dog'u boş ver la şimdi. Bu adam şüpheli birine benziyor. Bir daha arayalım.
Hey, you want some diazepam or something?
Bu muydu? Ha şu.
Shit, it's you again? Money best be the topic of this conversation.
Tamam.
Yeah, we're talking about how you ain't getting no money, but you're still giving up the photo.
Ne yapıyorsun la burada? Öl lan. Öl lan. Şantajcıya bak. Depolama cihazı uçtu buraya. Polisten kaç. Arabamızla kaçarız. Araba güzel araba. Oğlum polis ne kadar hızlı geliyor la, sanki benim burada suikast yapacağımı anlamış gibi. Aha nerede arabam? Ben burada indim mi? Ha tamam buradaymış. Ya iki yıldız bile. Ben bu iki yıldızdan nasıl kaçacağım bu oyunun araba mekanikleriyle? Neyse ki araba çok atak da hemen kalkıyor. Baksanıza şuna. Ama tabii yine de dönüşler sıkıntı oluyor benim için. Şöyle döndük, tamam. Bakın yol dümdüz evet. Karşımıza çıkmazlarsa ben kaçarım bu arabayla ama çıkıyorlar işte. Oo. Ya yakalandık yine. Yürü git la. Of vurdu. Yürü git la. Sağda yine polisler var. Köprüye çıksam daha kötü orada çünkü dönebileceğim alan yok. Dönsem mi ki? Döneyim la. Çünkü onlar karşıya gittiğimi gördü ya. İhbar mihbar ederler telsizden. Anons ederler. Ben böyle dümdüz kaçarım. Kimse görmedi beni çünkü burada. Hatta şuradan da şu çapraz yola bağlanırım. O orada varmış, düz gideceğim. Hayır araba toparlayamadım. Ha tamam. Francis'e götüreceğiz. Şu ileriden dönelim. Heh, radarda gözüktü, tamam. Buradan güzel döndük. Bakalım ne kadar uzakta. Bayağı uzak. Ha yok değilmiş. Uzakta taksiyle gidecektim de. Değilse böyle gidebiliriz.
Bundan sonra da Elizabeth'e gitmem lazım. Daha önceki görevler vardı ama Elizabeth'e birazcık sinirli gibi duruyordu anladığım kadarıyla. Çok emin değilim tabii yine de ama. Onun için bir gidelim. Rasta masta bir şeyler dedi ama gidip saçını yaptırmayacaksa bana sıkıntı yok. Saçını yaptıracaksa vururum ben onu. O kadar şehre kaçak gelmişiz. Bir ton illegal iş yapıyoruz. Kadın gelip bana saçımı yap derse olmaz. Ha, şurası hemen geldik sayılır. Bir de şuradan döneceğiz. Oy, arabaya bak. Burada bir yerde. Geldik.
Here, he's dead.
Great. I can get rid of these now. I feel like a new man. Not many people get a second chance like this. It's my redemption.
Your sins are absolved, I guess.
Kaydedelim. Ve bu da böylece tamamlanmış oldu. Oo, yeni bir görev çıktı, ona gideceğim. Vazgeçtim. Elizabeth'i sevmiyordum zaten. Şuna gidelim. Ne Francis görevi, tamam. Yalnız bunlar GTA San Andreas'taki Tenpenny, Pulaski falan ona dönmesin. Kirli polis falan. O işleri sevmem. Ben kendi kendime yolundayım. Böyle kirli polisle iş yapılmaz. Çünkü her türlü illegal işi bize yaptırır. Sonra aramız bozulunca da bu kadar illegal işi sen yaptın deyip bizi içeri atmayı bilirler. Biz yıllarca GTA San Andreas oynadık yani. Onunla büyüdük. Böyle şeylere karnımız tok, yutmayız. Ama yine de gidiyorum gördüğünüz gibi. Galiba bu tür şeylere karnımız tok değilmiş. Baya polise gidiyorum lan şu anda. Francis'ten bir mesaj var. Okuyalım, araba sürerken çok tehlikeli ama karakolda buluş. Allah Allah, bak sen şu işe. Niko, düşündüm ki çizginin diğer ucundaki adamların Au, kötü çarptık. Neyse bir şey yok, devam edebiliriz. Çizginin diğer ucundaki iyi adamların tarafının nasıl göründüğünü görmen gerek. Ne diyor la bu? Çeviride mi hata var? Onu anlayamadım. Ya da TYT Türkçe sorularına benzeyen bir mesaj attı, anlayamadım. Bakacağız. Oğlum karakol beni böyle şeyler gerer. Bakalım neymiş? Son görüş mü? Eyvah. Ne oluyor lan?
Okay, have a nice day. Hey, Jimmy, how you doing?
Yeah, Mitch, check this guy in.
Come on, Jimmy, let's go to my office.
Jimmy mi?
That's it, sir.
You're undercover,
New home.
Upsy daisy.
as in deep.
Hey, Chief.
Hey, Mitch, looking good. Gastric bypass worked out well for you, I see.
Yeah, thanks. I'll tell my therapist about you. Tell him my boss keeps sexually harassing me.
Oh, yeah, you wish. I could use a drink. You?
No.
Oh, the motherfucker thinks he can drag me down.
What's wrong now?
Oh, man.
Sure.
Eyvallah.
Listen, where to begin? I don't know. Let me put it like this. If a guy makes a mistake, should that ruin his life? Now, people don't understand how life is.
Hataya bağlı.
Life is like a bowl of fruit slowly rotting in a hot kitchen.
Hey, I don't give a fuck about the life lessons, friend. What do you want?
I'm a good guy. He's got it all wrong. He's got... But one stain on my character, and I'm finished. I want to make a difference.
What?
<sighs> Some lawyer. This big white shoe firm thinks he's a crusader. Some morality cunt who takes photos of guys in the shower at the gym and then jacks off on his wife's face. Some...
Hey, enough!
Oğlum bu kadar özele girme lan, tamam.
Ah, sorry. Look, the guy's name is Tom Goldberg.
Tamam, öldürelim.
Thinks he's got something on me. Gonna go to the DA with it. Use it to get into Congress.
Okay.
Yeah. So, it's him or me. And it might as well be him, right? But he's hard to get to. Guy's got a bodyguard, limo, everything.
Benim de tabancam var.
You're gonna need to get one-on-one with him.
Not in the showers.
Not a shower, it's a job interview. Then I can steal some files I need.
Yani Niko da tabii kendini düşünüyor.
An interview?
Sure, it'll be easy. You're an immigrant. They're almost legally bound to interview you. But, get yourself a suit.
Var zaten la. Yenisini aldırmayacak değil mi görev icabı?
I will email you the details. You're a good man, Niko Bellic.
Oğlum ben buna 1200 dolar verdim bak.
A good man.
Bir de aldırma.
Coming from you, that means a lot.
It does.
Çıkarır geri giyeriz en kötü ya. Takım elbise al demesin de internet kafeye git. İyi güzel demedi. İnternet kafeye gidelim biz de. Çünkü takım elbise dünyanın parası olduğu için hani zaten belli bir maaşımız yok. Pis işlerden gelen parayla geçiniyoruz. Asgari ücret bile almıyoruz. Bir tane daha takım elbiseye para falan veremem ben. Hiç kusura bakmasın kimse. İnternet kafe dümdüz mü? Öyle gösteriyor ama. Bu yol dümdüzse internet... Aa! Ne oluyor lan? Oy, of, of, aman, ah, ah, uh. Oğlum ta nereden nereye uçtuk la? İlk başta uçtuğumuzu anlayamadım bile. Bir adam gördüm. Ne oluyor lan dedim ama meğer o gördüğüm adam benmişim. Sen de bakıyorsun mu lan tipini şey yaptığım. İnsan bir yardım eder. Burada adamın birisi camdan fırlıyor. Sen güneş gözlüğünle geliyorsun gecenin bir vakti, bakıyorsun bu adam ne yapıyor diye. La insan bir tut, elinden tutar kaldırır, der ki kardeşim iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Ambulans arayalım mı? Yok. Geliyor anca <laughs> adam düşmüş ev yapıyor. Of. Oğlum ne çok düşüyorum la ben. Allah Allah. Çok kaza yaptım bu oyuna ama bu kadar hiç düşmedim.
Abi oha, adamı nereye sıkıştırmışım lan? Bakalım buradan döneceğiz. Galiba arabanın camları kırılınca daha kolay mı uçuyoruz? Ne oluyor anlamadım ki. Diyeceğim ama her türlü camdan fırlayacak kadar kuvvetle fırladığımız için cam kırık olmasa bile çarparak kırarız. Emniyet kemeri takılabilse güzel olur aslında. Silahımızı bırakalım.
Can I get you a smoke
Merhabalar. Her zamanki internet kafe değil mi ya? Buradaki kız bana yürüyordu. Hoşuma da gitmiyordu değil şimdi. Koçum kalk oradan, ben oturacağım. Aa, ablaymış. Oturabilirsiniz hanımefendi, buyurun. İnternet kafeye niye gidiyoruz? Bir görevde... Tamam la, burasının e-postasını istemiyorum. Şimdi aşkı bul. Ne? Zevkine göre seçim yap. Burada bana uyan bir şey yok. Maillerimi kontrol etmeliyim. Roman değil. Ha, Francis. Bu kim la? Kim la? Ha oğlum, annemizden gelmiş. Anam. Heh. Buraya bakmak isteyebilirsin. Başvuru bölümünde senin için mükemmel olacağını düşündüğüm bir iş var. Bir katil mülakatı. En iyi dileklerimle komiser yardımcısı McReary. Tamam, buraya girelim. Kariyerler sayfasına git. Gittik. Özgeçmişi gönder. Aşağı kaydır ve gönder. Avukatlık falan bilmem ne, eğitim eğitim. O Vespucci Üniversitesi. Bu şey değil mi la Los Santos'ta? En iyi %1. Oğlum bu yalan lan özgeçmiş. Niko ben diyeyim. Gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede sizi arayacağız. Telefon numaram yazıyor muydu benim? İyi, çıkalım. Bizi arayacaklar. İnternet kafeden ayrıl. Avukatlar diye zaten geldi. Taksi varken dur bir taksiyi durduralım da. İçine müşteri var ama atarız. Bitti mi görev? Şöyle yapalım. Birkaç dakika olmuş bakayım da. Bakamadım, telefon çalıyor. Taksici 2 dakika. Neyse sen git, sıkıldın sen.
I've sent off the application.
Dur ah. Oğlum telefon görüşmem bölündü la. Geri arayacağım beni değil mi? Her zaman avukat olmak istemişimdir dedim. Telefonu yere düşürdüm. Neyse kaç dakika olmuş bir bakayım da ben. Yeterince uzun olmuş. Avukatlara mesaj geliyor. Bakalım görevin devamı varsa devam edeceğim, oynayacağım da. Ofislerimiz kapalı, özenle incelenecektir. Ha, muhtemelen saat 12'ye geliyor diye. O zaman arkadaşlar biz şöyle yapalım. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.